Herkese merhabalar arkadaşlar. yedinci sınıf Türkçe dersinde fiiller konusuyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu hafta sizlerle fiilde kip, kişi ekleri, olumsuzluk ve soru biçimini göreceğiz. Daha sonra da dersimizi sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi sizlerle fiilde kiple konumuza başlayalım. Arkadaşlar fiilde kipi iki grupta inceleyeceğiz. Bunlardan ilki olan zaman anlamı katan, eylemlere zaman anlamı katan haber, diğer bir adıyla bildirme kipleridir arkadaşlar. Eylemi beş farklı zaman biçiminde çekimlemektedir arkadaşlar. İlki olan geniş zamanla başlayalım hemen arkadaşlar. Tabii geniş zamanla başlamadan önce bir şey vurgulamak istiyorum sizlere. Bu konumuzda bir formül uygulayacağız. Yani formülümüz nedir peki? E, fiil artı kip artı şahıs ekidir arkadaşlar. Bu formül üzerinden devam edeceğiz. Fiillerimiz üzerine kip, daha sonrasında ise şahıs eki getirerek çekimleyeceğiz. Şimdi zaman kiplerimizden geniş zamanla başlayabiliriz arkadaşlar. Geniş zaman nedir arkadaşlar? Nasıl bir zaman katar arkadaşlar? Hemen ona bakıyorum. Eylemin geçmişte yapılmış, şu an yapılıyor ve daha sonra da yapılacakmış anlamı katar arkadaşlar. Bir nevi alışkanlıklarımız diyebiliriz geniş zaman e, kipi için. R, I, Ir, Ur, Ür, R, Er ekleriyle de geniş zamanı kolaylıkla fiillerin üzerinde e, bulabiliriz arkadaşlar. Hemen bir örnek üzerinden sizlere daha somut bir şekilde anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi fiil artı kip artı şahıs eki dedik arkadaşlar. Çalışmak benim fiilim arkadaşlar. Fiilimi bulduktan sonra üzerine gelen kip ekine bakıyorum. Hemen geniş zaman eklerinden olan ır ekini almış. Daha sonrasında ise altı farklı şekilde çekimlendiğini görmekteyiz. Ee, burada eylemimiz geniş zamanla çekimlendiğini kolaylıkla görebilmekteyiz. Arkadaşlar kiplerimizi şahıs eklerinden ayıramıyoruz. Yani kip olan her yerde şahıs eki de vardır mutlaka. Ee, bunun farkında olalım. Ee, üçüncü teklik şahıs eki de burada şahıs ekini görmemekteyiz. Ancak şahıs ekini almamış olması üçüncü teklik şahıs ekinin ekinin olmadığını göstermektedir. Yani orada bir şahıs eki vardır. Sadece üçüncü teklik şahıs ekinin eki olmadığı için orada mevcut değildir. Yani biz orada da bir şahıs eki varmış gibi kabul etmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Bir başka haber kiplerimizden olan, yani zaman anlamı katan kipimiz olan şimdiki zamanla devam edelim.
Şimdiki zaman arkadaşlar eyleme şu an yapılıyormuş anlamı katmaktadır. Ee, daha çok kullanılan eki yordur. Ancak yor dışında da farklı eklerle kullanılabilmektedir. Nedir bunlar? Makta mekte ekiyle de yine de eylemi şu an yapıldığı anlamı katmaktadır arkadaşlar. Ama en çok kullanılan yor eki diyebiliriz bunun için. Ee, yine bir fiilimiz yor ekiyle beraber altı farklı şeklinde çekimlendiğini görüyoruz şahıs ekiyle. Burada fiil artı kip artı şahıs ekini tekrardan formülümüze uygun bir şekilde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Hemen devam edelim. Bir başka e, zaman anlamı katan bir kipimiz gelecek zaman. Eylemi şu an yapılmamış, daha sonrasında yapılacağı, yani gelecek zaman diliminde gerçekleşeceğini bize gösteren kipimizdir. İsminden de anlaşılacağı gibi gelecek zaman. İçindeki o gelecek zamandaki ecekten de eklerini aklımızda tutabiliriz arkadaşlar. Acak, ecek ekleri gelecek zamanın ekleridir arkadaşlar. İsminin içerisinde de bu harfler mevcuttur. Buradan da diğer kiplerden kolaylıkla ayırt edebiliriz. Aklımızın bir köşesine yazalım bunu arkadaşlar. Hemen devam edelim sizlerle. Gelecek zamanımızı da bir örnekle pekiştirelim. Kalkmak benim fiilim arkadaşlar. Fiilin üstünde kip geliyordu. Burada gelecek zaman eki olan acak ekimizi görüyoruz. Daha sonrasında da yine altı farklı şekliyle çekimlendiğini görüyoruz arkadaşlar. Görülen geçmiş zaman, diğer bir adıyla dili geçmiş zaman arkadaşlar. Bu da eylemin geçmişte yapıldığını gösteriyor arkadaşlar. İsmi de geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman ekidir arkadaşlar. Şimdi burada eylemin geçmişte yapıldığını gösterdiği gibi ben bu eylemi görmüşüm arkadaşlar. E, eylemi gördüğüm için de bu eyleme görülen geçmiş zaman diyorum. Ancak bazı durumlarda eylemi ben görmesem dahi biz onları görülen geçmiş zaman eki olarak kabul edebiliyoruz. Nasıl mesela? Ee, örneğin Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetti şeklinde e, bir örnek düşünelim arkadaşlar. Şimdi burada fethetti şekliyle söylemişiz. Yani dili geçmiş zaman eki kullanmışız. E peki biz bunun için görülen geçmiş zaman eki diyorduk. Şimdi biz Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethettiğini gördük mü? Hayır, görmedik. Ama işte böyle durumlarda e, herkeste genel geçer kabulü görülen durumlar için eylem geçmişte yapılmış olsa da görülen geçmiş zaman ekiyle çekimleyebilmekteyiz arkadaşlar.
Ee, burada yanlış bir kullanım yoktur. Eylem geçmiş zamanda biz görmesek dahi herkes tarafından kabul edilen bir eylem ise biz onu görülen geçmiş zaman eki, yani dili geçmiş zaman eki ile de çekimleyebilmekteyiz arkadaşlar. Eki d, di, du, dü, t, ti, tu, tü şeklinde de eklerimiz mevcuttur arkadaşlar. Görülen geçmiş zamanı da hemen bir örnek üzerinde görüyoruz. Bakmak fiilim üzerine gelen ı ekim benim dili geçmiş zaman ekim, yani görülen geçmiş zaman ekim ve altı farklı şekliyle çekimlenmiş olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Haber kiplerimizden, yani zaman anlamı taşıyan kiplerimizden sonuncusu olan öğrenilen mişli geçmiş zamandır şimdi arkadaşlar. Ee, isminden de anlaşıldığı gibi arkadaşlar, öğrenilen, yani ben o eylemi görmedim. Eylem geçmişte yapılmış, aynen dili geçmiş zamandaki gibi geçmişte yapılmış ama ben bunu görmemişim. Başkasından duyarak e, gerçekleşmiş bu eylem. O yüzden de dili geçmiş zaman e, eki değil, mişli geçmiş zaman eki diyoruz biz bunun için. Eylemin üstüne mış, miş, muş, müş ekini getirerek ben bunu duyulan geçmiş zaman, diğer bir adıyla duyulan geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman eki yapmış oluyorum arkadaşlar. Hemen bunu da örnekler üzerinde görelim arkadaşlar. Kaçmak benim fiilim. Kaçmak fiilinin üstüne mış ekini getirmişiz. Ee, burada mış eki ile beraber üzerine altı farklı şekliyle yine şahıs çekimlerini getirerek biz bunu çekimlemişiz arkadaşlar. E, fiil artı kip artı şahıs eki formülümüzde de uygun bir şekilde yazmışız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, haber kiplerimizi bitirdik. Şimdi de sizlerle dilek kipleri, yani eylemin üstüne gelip zaman anlamı değil, zaman anlamı dışında anlamlar katan. Ne olabilir bu? İşte emir anlamı olabilir, istek anlamı olabilir, şart anlamı veya gereklilik anlamı gibi anlamlar katan kiplerimizdir dilek kipleri. Formülümüze uygun bir şekilde yine gelmektedir arkadaşlar. Fiil üstüne kip artı şahıs ekiyle gelmektedir arkadaşlar. Şimdi ilk olarak emir kipini göreceğiz arkadaşlar. Emir kipi eylemi isminden anlaşılacağı gibi emir anlamı katmaktadır. Ee, tabii ben emir kipinin birinci ve birinci çoğul şahıs eki yoktur arkadaşlar. Birinci tekil ve birinci çoğul şahıs eki yoktur. E, çünkü ben kendime veya biz grup olarak kendimize emir veremeyiz arkadaşlar. Bu yanlış bir kullanım olduğu için birinci tekil ve birinci çoğul şahıs çekimi yoktur arkadaşlar.
İkinci tekil bak, sen bak şeklinde. Üçüncü tekil o baksın şekliyle. İkinci çoğul siz bakın veya bakınız diyebiliriz arkadaşlar. Veya üçüncü çoğul şahısa da onlar baksınlar şekliyle çekimlemekteyiz arkadaşlar. Emir kipini unutmayalım. Birinci tekil ve birinci çoğul şahıs çekimi yoktur. Tabi emir kipinin kipi de yoktur arkadaşlar. Yani diğer kiplerde olduğu gibi bir e, onu belli edecek bir kip eki e, harfi yoktur arkadaşlar. O yüzden de formülümüzde olan fiil artı kip artı şahıs ekinde emir kipinde fiil artı hemen arkasından şahıs çekimi gelmektedir. Arada bir kip eki yoktur arkadaşlar. Bunu da özellikle vurgulayalım. Ve emir kipini de geçtikten sonra istek kipine geçiyoruz arkadaşlar burada. İstek kipi de eylemin bir şeyi istemek anlamında istemek anlamında bir anlam katmaktadır. Eki de A E şeklindedir. Bir fiilimizi görüyoruz burada da yine. Durmak fiili üzerine gelen A E istek eklerinden uygun olan A eki gelmiş ve sonrasında da altı farklı şekilde çekimlendiğini görmekteyiz arkadaşlar. Devam edelim. Dilek kiplerimizde üçüncüsündeyiz. Şart kipindeyiz arkadaşlar. Ee, şart kipi diğer bir adıyla koşul diyebiliriz şart kipi için. Fiillerin üstüne gelerek koşul anlamı, bir şart anlamı katmaktadır. Ee, şunu yaparsam bu olur gibisinden düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ee, fiillerin üstünde gelip şart anlamı katar. Ee, altı farklı şekilde çekimlenmiş bir örneğimizi görmekteyiz. Bilmek fiili, üstüne şart kipi ve sonrasında da altı farklı çekimini görüyoruz arkadaşlar. Hemen dilek kiplerimizden sonuncusu olan gereklilik kipiyle bakalım. Dilek kiplerimizi sonlandıralım. Fiilin yapılması gerektiğini anlatan gereklilik, yani bir e, eylemin gerçekleşmesi gerektiği ihtiyacı e, bize katmaktadır arkadaşlar anlam olarak. O eylemin gerçekleşmesi anlamı katmaktadır. E, bunun da eki vardır tabii ki de diğer kiplerde olduğu gibi malım ile ekidir. Fiilimiz artı malım ile eki geldikten sonra sonra da altı farklı şekliyle çekimlenmiş örneğinde görüyoruz. Kazanmak fiili, malım eli ve sonra da şahıs şeklinde. Evet arkadaşlar, fiilde e, haber kipleri ve dilek kiplerini yani kip eklerini komple bitirdik. Sonrasında ise şu an fiilde olumsuzluğa hemen bakalım. Arkadaşlar fiilde olumsuzluk ma m ekiyle gerçekleşmektedir.
Ee, yani formülümüzü biraz genişletecek olursak fiil artı olumsuzluk eki artı kip artı şahıs eki. Yani fiil ile kip arasına bir olumsuzluk eki ekliyoruz. Bu olumsuzluk eki ma m şeklindedir. Tabi bu ma m şeklinin e, istisnai durumları vardır. Bu ma m şeklinin e, şimdiki zaman eki olan yor ekinden önce geldiğinde oradaki ma m eki m mi'ye dönüşmektedir arkadaşlar. E, m mi'ye dönüşmesinin nedeni oradaki yor ekini y harfi kendinden önce gelen a ve e harfini daraltmaktadır. Yani biz ona örnekte gördüğümüz gibi gelmiyor demiyoruz ya da gelmiyor demiyoruz. Ne diyoruz? E, gelmiyor diyoruz. M, mi, mu, mü'ye şekline çevirebilmektedir arkadaşlar. Oradaki y harfi e, yani bu yor ekine e, ait bir istisnadır diyebiliriz arkadaşlar. E, ikinci bir istisna ise olumsuzluk ekiyle ilgili. Geniş zamanda birinci tekil şahıs ekinde e, olumsuzluk eki mame ile yapılabilmektedir arkadaşlar. Ancak ikinci tekil ve üçüncü tekillerde olumsuzluk eki maz mez şeklindedir. Geniş zamanda bunu unutmayalım arkadaşlar. Olumsuzluk eki geniş zamanda ikinci tekil ve üçüncü tekilde e, şahıs çekimlerinde gelmez şeklindedir. Maz mez eki yani mame değil de maz mez şeklinde görüyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Olumsuzluk ekimiz bu kadardı arkadaşlar. Çok da bir şey yoktu aslında. İki tane istisnai durumu var. Oraları karıştırmadığımız sürece kolaylıkla e, sorularımızı cevaplarız diye düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi fiilde soru biçimini görelim biraz arkadaşlar. Şimdi fiilde soru çekimlenmiş fiilden sonra veya e, fiil kökünden sonra her zaman ayrı yazılır arkadaşlar. Mi şeklindedir. Ancak m, mu, mü şeklinde de dönüşebilmektedir arkadaşlar. Ee, burada da şöyle bir kullanım var arkadaşlar. Şimdi şahıs ekleri kipten sonra da gelebilir ya da soru ekinin ayrı yazıldığı için soru ekine bitişik bir şekilde de yazılabilir. Bu yanlış bir kullanım değildir arkadaşlar. Çekimin uygunluğuna göre şahıs ekine şahıs eki soru eki de bitişik veya e, kipten sonra gelebilmektedir arkadaşlar. E, burada yanlış bir kullanım, tekrar söylüyorum, yoktur. Ee, şöyle bir bakacak olursak dersimizi burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Eksiklerimizi gidermek dileğiyle arkadaşlar. Ee, sağlıcakla kalın. Önümüzdeki hafta yeni bir konuyla devam edeceğiz sizlerle. Görüşmek dileğiyle.